Şu anda görmüş olduğunuz kulelerin içinde çok enteresan şeyler bulunmakta. Bu iki kulede Bebek Surat şehrine gökten indi. Nereden indiğini bilmiyoruz. O yüzden bu iki kuleyi de buradan temizlememiz lazım. Kulelerin içine girmeden önce videoyu beğenip Bebek Surat kanalına abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve yorumlarda Kurt Bebek Asker'in kulesi mi daha tehlikeli yoksa Vampir Arda'nın kulesi mi daha tehlikeli? Lütfen yorumlara yazın. Şimdi kulelerin içine girmeye başlayabiliriz. Bebek asker, buradaki kuleler ne böyle? Harbi lan, bunlar ne böyle? Allah Allah. Oğlum bu kulelerin büyüklüğüne baksana. Çok büyük değiller mi? Harbiden kanka ya. Acaba içinde nenay lenay vardı. Giyip göreyim mi? Oğlum bu kulelere girdiğimizde ya çıkamazsak o zaman ne yapacağız? Valla bunun cevabını ben bilemem. Bizi izleyen arkadaşlarımız bilir. Nasıl yani, şu anda kuleye gireceğimizi izleyiciler mi karar verecek? Aynen öyle bebek asker. Arkadaşlar şimdi 5 saniye bekleyeceğiz. Yorumlara bu kulelere gireyim mi girmeyelim mi lütfen yazın, tamam mı? Hadi bakalım 5 saniye şu anda başladı. Hemen yorumlara yazın. Arda, yorumlarda girin mi yazmışlar? Aynen öyle kanka, giyeceğiz galiba. Hadi bakalım, şimdiden kazamız mübarek olsun. Tamam o zaman fazla vakit kaybetmeden ben kuleye giriyorum. Tamam, ben de öbür kuleye gireceğim. Bu yaşı da koskocaman bir yer ya. Arkadaşlar duydunuz mu? Galiba içeride kurt adam var. Of, neyse kuleyi bitirmem lazım. O yüzden hemen içeri giriyorum. Allah, düştük bir labirente. Labirenteyi hiç sevmem ki ya. Çok kaymışık gözüküyor bu yaşı. Ama yapacak bir şey yok. Bu kuleyi hemen bitirmem lazım. Hadi bakalım. Sağdan mı gitsem soldan mı gitsem ya? Neyse en iyisi ben buradan gideyim. Ama bu yası galiba çıkmaz yolu. Of, of. Nereden gitsem, buradan mı gitsem, oradan mı gitsem? Oh be, yolu sonunda buydum. Çıkış kapısı bu yasıymış. Allah, kurt adamın ölüme sesleri buraya kadar geliyor. Onun yanına gidebilmek ve onunla savaşabilmek için bu doğru kapıyı bulmam lazım. Savaşı kazanmamı istiyorsanız sorunun cevabını yorumlara yazın. Aslında soru çok basit arkadaşlar. Hadi yorumlara cevabını yazın. 5'ten 1'i çıkardık mı kaç eder? Allah Allah ya, matematiğim çok iyi ama şu anda heyecandan unuttum. 6 mı eder, 4 mü eder yoksa 1 mi eder? 5'ten 1'i çıkardık mı, onu yaptık mı, şunu yaptık mı? Tamam, buydum. Tabii ki de 4 eder. İnşallah doğru kapıdır. Oh be, şükür. Ama bir dakika, soruya gittikçe zorlaşıyor. Türkiye'de kaç tane şehir vardı? Hadi bakalım arkadaşlar, Türkiye'de kaç şehir var? Yorumlara yazın. 81 tane şehrimiz mi vardı? 21 mi?
Yoksa 10 tane mi şehrimiz vardı? 10 tane yoktu ya. Vallahi arkadaşlar Baydı öğretmen Türkiye'de 81 tane şehir vardı dedi. O yüzden ben 81'i seçiyorum. Hadi bakalım. Yes be, galiba doğru kapıyı seçtik. Allah Allah kardeşim, böyle soru mu olur ya? Motosikletin kaç tane tekeri vardı diyor. Hadi arkadaşlar bulmaya çalışalım. Vallahi benim bildiğim bisikletlerle motosikletler aynı şey. Sadece biri daha hızlı gidiyor. O yüzden benim bisikletimin 2 tane tekeri var. Sizin bisikletinizin kaç tekeri var? Lütfen yorumlara yazın. Vallahi ben bu kapıyı seçiyorum. Doğru bildim.
Az kaldı Arda, kavuşmamıza az kaldı. Au.
Ulan kurt adam, sana gününü göstereceğim. Şu ateşli parkuru geçeyim de sen görürsün gününü. Hop, buradan da atladık mı tamamdır. Ha, neredesin sen? Ama sen çok büyük bir kurt adamsın.
Au! Seni de kurt adama dönüştüreceğim. Gel.
Gel kuçu kuçu kuçu. Bak sana kemik atıyorum. Git kemiğe. Kuçu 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 seni. Bu labirentte inşallah bir anda önüme bir şey çıkmaz. Yoksa altıma işeyebilirim. O yüzden dikkatli dikkatli gideceğim. Ulan buradan çıkış yokmuş ya. Of, ne zor bir yer burası. Hay Allah'ım, burası da değil, orası da değil. Of ya, çok fazla zorlandım. Hemen çıkmak istiyorum. Burası da değil, burası da değil. Galiba burası. Oh be, sonunda buldum. <laughs> Şimdi geldik soru cevap kısmına. Hiç sevmiyorum bu kısmı. Arkadaşlar benim söylememe gerek yok. Soruların cevabını hemen yoruma yazın, tamam mı? Hiç beklemeyin.
Kan kokusu alıyorum, evet. Geliyor, yaklaşıyor.
Arkadaşlar soru gayet basit bence. Arabaların kaç tekeri vardır diyor. Hadi bakalım, arabaların kaç tekeri vardır? 6 tane mi tekeri vardır? Bir tane mi tekeri vardır? Ya bir tane tekerlek olur mu? Yoksa araba yolda gitmez değil mi arkadaşlar? Saçma bence bir tane olması. Yoksa 4 tane mi tekerleği vardır? Vallahi bence 4 tane vardır. <laughs> Vallahi bildim. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Vay, siz bu soruyu kesin bilirsiniz arkadaşlar. Fakir ve Miray'ın kaç çocuğu vardır? Fakir amca ve Miray teyzenin kaç çocuğu vardı ya? Bir tane Arda var, bir de kız kardeşi mi vardı? Of, kafam karıştı ya. Hemen yazın arkadaşlar yoruma. Arda var, Ayça var. Aa, bir de Hüsamettin vardı değil mi? O zaman 3 tane çocukları var. Arkadaşlar bu sonuncu soru birazcık zor olabilir. O yüzden Google'dan bakıp cevaplayabilirsiniz ha. Taktik veriyorum size. Scooter'da kaç tane tekerlek olur? 5 tane mi olur? 2 tane mi olur? Yoksa 3 tane mi? Ya kesin 2 tane vardır. O yüzden bu kapıyı seçiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Aha, bu kapı boş mu? O zaman 3 tane kaldı. Yoksa 5 tane mi?
Bakalım 3 tane miymiş? Doğru cevap.
Evet, evet az kaldı. Şu anda bebek askerinin kokusunu alıyorum. Gel buraya.
Galiba bu sonuncu katı. Bu lav parkurunu geçtikten sonra o vampirle buluşacağım. Şunu da hop. Oh be, burası bayağı derindi. Düşebilirdim ama geçtim. Şimdi vampirle dönüşme zamanı. Şans dileyin arkadaşlar.
Vay vay vay, demek sonunda geldin ha. Gel bakalım, kanını emeceğim.
Benim kanımı mı emeceksin yoksa benim tekmemi mi yiyeceksin, onu göreceğiz şimdi.
Küçücük boyunla bana hava atma. Gel artık, gel. Yiyeceğim seni.
Sana şimdi uçan çekme atayım da gör. Oo, Aduket. <laughs> İşte böyle tekmeyi yersin. <laughs> Bebek asker kardeşim, kuleyi bitirebildin mi? Ben bitirdim. Of ya, bu bebek asker nerede kaldı? Bitirdim kanka, bitirdim. Of be, vampiri öldürmek birazcık zordu. O zaman buraya kadar izleyen arkadaşlar, şu anda biz nasıl gülüyorsak siz de yorumlarda gülücük atın, tamam mı? <laughs> Aynen arkadaşlar, hadi görüşmek üzere, bay bay. Ya kanka, ben kurt adama ne yaptım biliyor musun? Kemik verdim, o da gitti kemiği yedi. <laughs> Vallahi kanka, ben vampire bir şey veremediğim için uçan tekme attım ama çok güzel öldürdüm ha onu. Bravo kanka sana. Buraya kadar izlediysen abone olmayı unutma. Abone olursan beni çok mutlu edersin. Hadi şimdi sıradaki videomuza geçelim.